Herkese selam arkadaşlar. Bugün hiç olmadığım kadar ciddiyim ve beni bence daha önce hiç bu kadar ciddi görmediniz. Kesinlikle görmediniz yani. Çünkü ben bugün gerçekten ciddi konulardan bahsedeceğim. Hani e, normalde nasıl diyeyim? Özel hayatımı hiçbir şekilde sosyal medyaya taşıyan bir insan değilim. Ya da nasıl söyleyeyim? Mesela sevgilim olur belki ama siz bunu bilmezsiniz. Çünkü hani gerçekten o insana böyle nasıl diyeyim? Şöyle anlatayım. Hani karşımdaki insan bana çok fazla değer verirse ve ben bunu herkesle paylaşmak istersem o şekilde paylaşırım diye düşündüm hep. Ve uzun zaman sonra gerçekten birine bir şeyler hissettiğimi fark ettim. Ve ona zaman ayırdığımı gördüm. Yani o da bana zaman ayırıyordu ve gerçekten güzel vakit geçiriyorduk. Güzel gidiyordu yani. Onunlayken çok eğleniyordum ve bence o da benimle eğleniyor diye düşünüyordum ki bir iki insan yani birbirini sevmese, güzel vakit geçirmese beraber yan yana gelmezler herhalde. Sürekli beraber vakit geçirmezler diye düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar, başıma gerçekten kötü şeyler geldi ve yani sadece benim başıma gelmiştir diye düşünmüyorum. Birçok kadının başına geliyor olabilir böyle şeyler. Yani duyuyorum yani arkadaşımdan duyuyorum, arkadaşım arkadaşımdan duyuyorum falan, böyle şeyler oluyor maalesef. Neyse ki güçlü bir insan olduğumu düşünüyorum ve bunun da altından kalkabileceğime eminim. Ama ben bunu anlatmak istedim, içimi dökmek istedim, İfşa etmek istedim aslında. Bu insanın tabii ki ismini burada vermeyeceğim, sansürleyeceğiz. Yani ben konuşurum çünkü ağzımdan büyük ihtimalle ismi çıkar. Ama sansürleyeceğiz. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum çünkü sizin de bence bazı şeyleri, hayatımda olan şeyleri bilmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü hani her zaman mutlu gözüküyorum falan filan, okey, ama bir de bazı şeylerin karanlık tarafları da olabiliyor. Ben de bunları buraya dökmek istiyorum. İçimi dökmek istiyorum açıkçası. Bundan arkadaşlar üç ay öncesinde bir insan hayatıma girdi. Hani gerçekten e, onunla olmak çok eğlenceliydi. Tanışma şeklimiz falan hani hiç böyle anidendi yani, böyle arkadaş ortamı falandı. Güzeldi her şey. Ailemle bile tanıştırdım yani, o kadar söyleyeyim size. Hani ben normalde ailemle kimseyi tanıştırmam ama ailemle bile tanıştırdım kendisini. Ailem de sevdi yani, kendisini sevdi. Zaten sevimli gözüküyor. Her neyse, üç hafta önce bana bir mesaj geldi bir arkadaşımdan. Hani böyle bildiğiniz fotoğraflarla geldi mesaj. Ee, burada bir şey oldum, anlatamayacağım yani. Neyse anlatacağım. Anlatmak istiyorum çünkü. Bir kız arkadaşımdan bana mesaj geldi. Kız arkadaşım Bodrum'da tatildeydi arkadaşlar. Ve bana bir fotoğraf yolladı. Yani bu e, senin flört ettiğin kişi değil mi diye. Baktım e, bir kızla çok samimi bir şekilde tatildeler. Çok güzel vakit geçiriyorlar. Bana fotoğrafları attı çünkü kızı da gördü. E, şok oldum. Şok oldum. Çünkü o zaman hani o tatildeymiş ve benim bundan haberim yok. Biz buluşacaktık ve buluşmadık. Beni ekti. Hani hastayım dedi. Hastayım dedi. Ben hani hastayım, birkaç gün sonra görüşebiliriz ama şu an hastayım, çok kötüyüm dedi ve beni ekti ve adam Bodrum'a gitmiş.
Yani kızın biriyle tatil yapıyor. Ve ben bu kadar ciddi düşünürken hani ailemle tanıştırıyorum. Ben ciddi düşünüyorum. Ama yani inanamadım ya, gerçekten inanamadım. Bu gözler neler gördü. O kadar hani böyle sinirlendim, o kadar üzüldüm. Hani bir sürü karmaşık şey yaşadım. Ama nasıl diyeyim size, ergence hareket etmedim arkadaşlar. Bana yakışmazdı. Gidip ona hani ne sövdüm, ne küfrettim, ne başka bir şey, ne engelledim. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Belki e, anladığımı fark eder diye hani biraz uğraştım. Ama anladığımı da fark etmedi. En sonunda söyledim tabii ki ve sonra yollarımızı ayırdık. Benim için çok değerliydi. E, hayatıma ben kolay kolay böyle e, insan almıyorum yani şey ilişki bakımından olsun başka bir şey olsun. Ama gerçekten güven vermişti. İnsanları gerçekten anlamıyorum. Madem hayatında ben var mıyım yoksa yok muyum yani iki seçenek var. Anladın mı? Bunun ortası yok. Hani senin iki gün beraber vakit geçirebileceğin, sonra başka insanlarla takılabileceğin bir insan değilim. Kusura bakma. Böyle bir şey değilim. Ben niye bunu yapmıyorum o zaman? Tamam ben de yapayım işte. İki gün biriyle takılayım, onunla takılayım falan. Ona da güleyim yüzüne, ona da güleyim yüzüne. Ona umut vereyim. Ya ailemle tanıştırdım ya. Ailemle tanıştırdım. Böyle bir şey var mı? Ha gerçekten söylüyorum, böyle bir şey var mı? Normalde böyle şeyleri, zayıf noktalarımı anlatmayı sevmiyorum. Ama bu olay beni bir süre etkiledi arkadaşlar. Yani ruhen, psikolojik olarak etkilendim. Çünkü yani bir empati kurarsanız yaşadığım şeyi anlarsınız. Yollarımı ayırırken de çocukla, hani çocuk çok böyle uğraştı, nasıl diyeyim size, bir sürü mesaj attı, hani evime kadar geldi. Ondan sonra ben tabii ki güvenliklere söyledim, yani misafiriniz geldi diyorlar. Ben de dedim ki öyle bir misafirim yok. Gitti, gitti. Kaç kere geldi gitti böyle falan. Abi hani bir şey yapıyorsanız bunun bir şekilde, yani nasıl diyeyim, gizli saklı iş yapmayın abi. Bu şekilde bir şekilde ortaya çıkıyor ya. Bak biri görüyor, benim arkadaşım tatildeymiş aynı yerde, bana fotoğrafını atıyor ya. Hani bence iyi niyetli insanlara bir şekilde gerçekler yüzü, yani gerçekler nasıl diyeyim? İyi insanlara e, gerçekler gün yüzüne çıkartılıyor. Konuşamadım, onu anlatamadım ama siz anladınız. Karnım çok ağrıyor bu arada. İyi bir insan olduğunu düşünüyorum. E, temiz kalpli olduğunu düşünüyorum. Belki de, belki de bu olay benim karşıma çıkartılmasaydı, o tatilde onunla eğlenirken hani bundan haberim olmasaydı daha da ilerletebilirdik bu işi. Beni kandırabilirdi, daha fazla kandırabilirdi, ona daha çok bağlanabilirdim, belki aşık olabilirdim. Abi yani ailemle tanıştırdım. Hani bak olay bu yani, ailemle tanıştırdım. Sen olsan ne yapardın ya? Kimsenin başına böyle şeylerin gelmesini istemem. Genelde de şey yaparım. Hani ahım aldı derim. Allah'a havale ederim. Bu şekilde. Ama hani yani birinin bana, bak dediğim gibi birinin bana bir kötülüğü olmadığı sürece ben iyi bir insanım. Ama birinin bana kötülüğü varsa o kötü bir insandır zaten. Benden de iyilik beklemesin.
Bu kadar abi. Ve arkadaşlar yani bu insanla yollarımızı ayırdık diyorum ama böyle bir şey de kendisi tarafından mümkün değil. Çünkü bir gün Beşiktaş'tayım ben, arkadaşlarlayım ve onunla karşılaştık. Ya Allah kahretmesin böyle işi. Böyle herkesin içinde bağırarak benden özür diliyor. Kafası güzeldi herhalde. Dedik ki biz de kafası güzel herhalde falan. Ama ben de hani reddedince daha çok delirdi reddettiğim için. Daha çok böyle haykıra haykıra e, saçma sapan hareketler yaptı. Ve beni insan içinde rezil etti. Ben yani o kadar insanın içinde rezil oldum. Yani kalabalık, her yer kalabalık, insan dolu, yanımda arkadaşlarım var. İnanamazsınız yani. Bu olay da o kadar şey değil hani. Yeni sayılır. Evet, bu olay da yeni sayılır. Bu videoyu izliyorsan gerçekten bak sana konuşuyorum. Senden adam olmaz kardeşim, tamam mı? Senden adam olmaz. Hani bazı şeyler sonradan kafana dank mı etti, ne yaptın ama bak benden sana iyi niyet sıfır ve ben seni istemiyorum. Kesinlikle seni istemiyorum bak. Arkadaşlarımı arayıp arayıp durma. Tamam mı? Rahatsız oluyor insanlar. Sonra da diyorum ki engelleyin. Sonra iyice deliriyorsun. Arama arkadaşlarımı, bitti. Bu kadar basit. E sen bu kadar alçakça, aşağılık bir şey bana yapıyorsan ben seni affedemem. Edemem, affedemem. Böyle bir şeyin affetme şeyi yok. Sen bana zaman ayırmak yerine sen el alemin karılarıyla tatile gidiyorsun. Sen beni aldatmış oluyorsun. Sen beni kandırmış oluyorsun. Senin kafan bunu almıyor. Bu normal bir şey mi? Bunu normal bir şeymiş gibi gösteremezsin. Gösteremezsin. Ben diyorum ki Allah korudu. Başıma daha kötü şeyler de gelebilirdi ya. Psikolojim bozulabilirdi benim ama ben kurtuldum. Ben senden kurtulduğumu düşünüyorum. Bak bu videoyu umarım umarım izlersin. Bir şekilde sana bu videoyu izletirler, tamam mı? Bak eğer devam edersen, tamam mı? Bu güvenliklere söyledim zaten. Hani seni almıyorlar hiçbir şekilde. Boşuna gelme. Eğer öyle bir şey yaparsan, bir yerde karşıma çıkıp bak tekrar benimle konuşmaya çalışırsan, bak gerçekten ben o zaman yapacaklarımı göstereceğim sana. Bu kadar. Hayatından çıktın, bitti. Bunu, bunu kafana sok. O küçük kafana almıyorsa sok. Ve kadınlara da bu konuda söylüyorum. Kız arkadaşlarıma, kadınlara, herkese söylüyorum arkadaşlar. Bir erkek için kendinizden vazgeçmeyin. Asla, hiçbir şekilde. Çünkü gördüğünüz gibi yani benim güvenim bir kez daha kırıldı. Daha öncesinde de defalarca güvenim kırılmıştı. Bu zaman yani bu olayla iyice güvenim kırıldı benim. İnsanlara bu şekilde güvenim kırılıyor. Kimseye güvenemiyorum. Bir şeyler oluyor. Herkesten bir şey bekliyorum. Aa bana bunu mu yapacak? Aa şunu mu yapacak? Bundan bakalım başıma ne iş gelecek? Bu bana nasıl bir kazık, kazık atacak? Ben artık böyle şeyler yaşamak istemiyorum. O yüzden ben zaten artık insanları hayatıma seçerek alıyorum. Kesinlikle böyle. O yüzden yani arkadaşlarım sağ olsun bu konuda bu arada hani üzüldüğüm zamanlar falan bayağı destek oldular. Bana o tatil fotoğraflarını getiren arkadaşım kesin zaten izleyeceksin bu videoyu. Ben sana atarım izle diye. Sana buradan o kadar teşekkür ederim. Senin elini, elini ayağını öpeyim ya. Sen eğer bana bunu fotoğrafları önüme getirmeseydin Kesinlikle ben salak gibi hayatıma devam edecektim. Ama şimdi düşünüyorum da hani benim hayatıma yeni birini alabilirim mesela. Yani tamam güvenim kırıldı falan ama herkese genelleme yapmayacağım. Bak bunu da size parantez içinde söylüyorum. Bir kişi örnek veriyorum. Arkadaşınız olsun, çevrenizden biri olsun, sevgiliniz, flörtünüz vesaire. Size bir kötülük yaptı, sizin güveninizi kırdı, kazık attı diye herkese genelleme yapmak da yanlış. Ben de bunu çok düşündükten sonra yavaş yavaş insanlara karşı güvenimi topladım diyebilirim. Yavaş yavaş oluyor tabii. Öyle arkadaşlar. Buradan sana tekrar söylüyorum. Sen hayatımda tanıdığım en aşağılık insanlardan birisin. Bu kadar. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı falan unutmazsanız sevinirim. Başımdan böyle bir şey geçti. Umarım daha kötü bir şeyler yaşamam ki burada anlatmak zorunda kalmam. Çünkü ben burada yaşadığım şeyleri bu masada artık anlatmak istiyorum. Sizin de bu konuyla, bu konuyla ilgili gerçekten yorumlarınızı çok merak ediyorum. Hak ettiğimi düşünmüyorum. Hepinizi seviyorum. Öptüm sizi. Bay bay.